Kahverengi kokarca ismini verdiğimiz zararlının anavatanı aslında Çin, Japonya ve Güney Kore bölgesi. 2000 yılından itibaren özellikle Amerika Birleşik Devletleri, daha sonra Avrupa ülkelerine yayıldı. Türkiye'deki ilk görülüşü 2017. İstanbul'da ve Artvin'de aynı anda görüldü ve daha sonra bütün Türkiye'ye dağıldı. Şu anda yaklaşık 17 ilimizde mevcut bulunmakta. Bitkileri sokup emerek, özellikle meyveleri sokup emmek suretiyle çok büyük zarar veriyor. 300'den fazla bitkide zarar yapabiliyor ama meyveler ve bazı sebzeler başta olmak üzere. Dolayısıyla tarımsal önemi son derece yüksek bir zararlı. İlk Türkiye'ye girdiği andan itibaren biz geçmişini takip ediyorduk bu böceğin ve çalışmalara başladık. Yayılma bölgeleri ve mevsim içerisindeki yaşayışları, kışlama yerleri gibi özelliklerini inceledik. Yurt dışından faydalı bir böcek, samuray arıcığı dediğimiz bir böcek Türkiye tarafından getirildi. Kitle üretimine başlandı ve ilk defa 2023 yılında doğaya salınması gerçekleştirildi. Önümüzdeki yıllarda da Karadeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nün kontrolünde yürüyen bir çalışma bu. Önümüzdeki yıllarda da yine bu salımlar devam edecek. Evlere ve barınaklara sonbaharda giriş yapıyor. Özellikle Eylül-Ekim aylarında çok yoğun biçimde binlercesini bir arada görebiliyoruz. Dolayısıyla üreticilerimizin, vatandaşlarımızın eve giren bu böcekleri toplayıp imha etmeleri mücadeleye önemli katkı sağlayacaktır.
Ha, şuradan ayarlayacağım.
Şu anda Amerika'da da Avrupa'da da yine biyolojik mücadele yürütülüyor. Türkiye'de bu sene biyolojik mücadeleye başladı.
Tam öğrenci olacak insanlar.
Böceğin bulaşmasında ve yayılmasında böceğin uçma kapasitesi, hareketi kapasitesi oldukça yüksek. Ama vasıtalar yoluyla, nakliye yoluyla taşınmasının daha önemli olduğu düşünülüyor. Çok uzak mesafelere çok kısa sürede taşınabiliyor. Çünkü nakliye esnasında değişik materyallerin arasına karton kutular gibi, yine çeşitli tekstil materyali torbalar vesaire gibi bunların arasına girerek saklanıyor. Nakliye esnasında bunların arasında bulunduğu fark edilmediği için de çok uzak mesafelere çok hızlı yayılma gösteriyor. Doğal olarak yayılma kapasitesi de yüksek ama asıl yayılmasında bu nakliyenin önemli bir rolü var.
Burayı görmem gerekmiyor mu?
Kahverengi kokarca ile ilgili risk analizi çalışmaları şunu gösterdi Türkiye ile ilgili olarak. Karadeniz bölgesi bu böceğin yaşaması için son derece uygun bir bölge. Dolayısıyla da şu anda Karadeniz ve Marmara bölgesi ağırlıklı olarak yayılmış durumda. Ama önümüzdeki yıllarda daha güney bölgelere, İç Anadolu gibi, Ege gibi bölgelere yayılma riski de var. Fakat iklim olarak Karadeniz bölgesi iklimi ve Marmara bölgesi iklimi çok böceğin gelişmesi için uygun gözüküyor. Önümüzdeki yaklaşık bir 5-10 yıl daha çok ciddi zarar yapmasını bekliyoruz. Diğer ülkelerdeki tecrübelere ve çalışmalara bağlı olarak. Samuray arıcığının Çin'de yapılan çalışmaya göre başarı oranı %70'in üstünde tek başına. Dolayısıyla biyolojik mücadele için en iyi aday olarak yapılan çalışmalar sonucunda seçildiği için şu anda Avrupa'da, Amerika'da ve Türkiye'de samuray arıcığı kahverengi kokarcanın mücadelesinde biyolojik mücadele amaçlı kullanılıyor.